Evleneceğim kişi her konuda çok iyiyse fakat tip olarak beğenmiyorsak, bir türlü ısınamıyorsak ne yapabiliriz?
Yakışıklılığa önem prensip olarak verme. Biliyor musunuz kız, kadınlara ve erkeklere yapılan istatistiklerde güzellik, erkeklere sormuşlar sizin nazarınızda en çok kadınlarda neye bakıyorsunuz? İnanın ki güzellik yedinci sekizinci sırada geliyor. Herkes daha çok işte efendilik, namusluluk işte yerine göre, işte ne bileyim e, neşelilik, güler yüzlülük falan gibi ya güzel olması, hele güzel vücudu yani ilk başta belki ondan sonra hiç aramamışlar bile. Çünkü ruh çok önemli. Evet demiyorum yani çok çirkin olabilir. Çok çok yani böyle gözünüzü rahatsız edebilir. Sonra tanıdığınız zaman bayıldığınız öyle insanlar çıkıyor ki illa ve illa ve billa güzellik diye tutturmayın.